Evet canlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuz başlıktan da anlayacağınız üzere bir günümü nasıl geçiriyorum. Yani bir gün içerisinde oynadığım oyunlardan güzel görüntülerle sizlerleyim. Umarım bu seri hoşunuza gider. Eğer giderse belirtin, devamını çekelim dostlar. Bana destek olmak isterseniz hemen alttan bir beğeni tuşuna basıp yorumlayıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. İyi seyirler.
Çok gelen vardır çok. Bakayım. Gerçi çok gelen de görünmüyor ilginç bir şekilde. Onu da anlayamadım ama. Neyse. Aynen şurada var. Bir kişi. Başka da göremedim şu an. Karşıya inen var. Tamam o gitti. Uçak geliyor ses. Ay. Hadi canım. Adam iyi oyuncu değildi. Ama yine de aldı. Ben buraya geri giderim. Oy. Zor oldum lan adamı. Burayı hemen hızlıca toparlayıp çıkalım ya. Gelen giden de yok. Bir araç lazım bize. Ha, bölgedeki oyuncu sayısı iki diyor. Gördüm. Bir tane botçuğumuz var. Gidelim aga. Bir araç bulup adamları bulalım. Gelen giden de yok zaten. altmış sekiz kişi kaldı. Oyun bir kastı mı? Sanki bir kastı ufaktan ama. Bir daha geçerim ya oradan. Oyuncu sayısı halen bir ya. Ama oyun kasıyor. İlginç bir şekilde. Köprü tarafında olabilirler mi? O tarafa bir gidip bakalım.
Araç var. Adam var mıdır? Ayak sesi var sanki.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha, bir drop atmış. Gideriz ona. Kaç? üç yüz beş.
Bir botçuk. O drop nereye düşmüş la öyle? Adam bulamıyoruz. Bu arada da adam yok gibi ha. Aha. yedi kilo oldu. Yalnız adam yok oyunda. Nerede bu millet? Köprü oyunu olacak bu. Drop atmış da nereye atmış? Oyun kasıyor. Buralar hala boş. Bölgedeki oyuncu sayısı bir. Yok abi, burada da adam yok. Sür köprüye. Adam gördüm. Ne yapıyor la burada? Oo. Muhsin'in neyin var lan? Ne oldu lan? Neye bastık öyle? Acaba nerede bu millet? otuz üç kişi. Abi kimse de görünmüyor ki. sekiz kişi kaldı. otuz iki kişi hatta aslında güzel rakam var ama alan da küçük. Şuna bak. Ama kimseyi göremiyorum. Bildiğin reklam direği gibi de geziyorum burada. Aslında şu köprünün üstüne çıksam daha mı iyi olur? Benim bir tık kastı ha. Acaba benim gibi düşünüp köprü üstünde takılan var mıdır? Ya da adamlar o tarafta mı? Anlamadım ben bu işten bir şey. Köprünün oradan falan da gelen yok. Nerede bu millet anlamadım. Ya alan dışı geliyorlar. Aha. O bottu. Bu millet nerede anlayamadım ya. Evet oğlum neredesiniz? Gösterin. Ha, alan buraya dayandı. Mecbur şimdi gelecekler abi. Bu tarafta olanlar. Köprünün oradan falan da gelebilirler ha. Arkadan gelen yok gibi. Öne doğru mu gitsek ki ya? Aha. Bir şey gördüm. Bot mu gerçek mi? Kulübeye girdi. Bot bu. Bu da bot. Agam bu ne? Adam yok ama. Drop geliyor. Yok mu bana atması? altı kişi kaldı. Ona bir şey daha geliyor. E bu da bot. Bot oyunu ya. Karşıdan bir şey geliyor. Nerede la o? Acaba gördün beni. Görememiş.
Lan aşağı düştük. Göster lan. Bakıyor da nereye sıkıyor? Köprünün üstü hiç akıllarına gelmiyor. Hadi bakayım. Sona bir vs üç kaldık muhtemelen. Burada güzel bir şeyler çıkartmam lazım. Sağda bir adamları vardı, o kayıp. Acaba nerede? Yalandan sıkıyorlar da. Tiplere bak. Ay alana düştü salaklar ya. Alana mı düştüler? Ben kaç tanesini aldım anlamadım ki. Birini aldım galiba. Ah be.
Gel cü cü cü. Gel cü cü cü. Gel gel cü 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 cü.
Oyun gibi senin ya. Ne olur la bu oyuna? Baga girdi lan oyun. İnemiyorum ki. Nereye gittiğimi de bilmiyorum valla. İnen var. İnenler var hatta. Baya kötü indik ya. Nereye indi o? Merdiven indi. Silah ver.
Sen ne yapıyorsun lan? Bayağı kaçtı. Güzel. Güzel başlangıç. Bir tane de kill kaçırdık. Ulan bomba verdi geri bize ya. Bize bomba lazım. Allah'ım yine M dört verdi. Kancayı vermiyor adam. Kancaya uğraşıyorum da. Bunun çatısı neredeydi lan? Nereden çıkıyorduk ha? Sonunda. Gidelim. Gidelim adam bulalım ha. Bu neydi o? Aracı gördüm. Yok abi gözükmüyor. Bu arkadaş sağlam topuk yapmış. Nerede bu millet? Bölgedeki oyuncu sayısı bir. Ha, adam var. Adamı gördüm. Ama adam hiç göstermiyor. Adam nereye gitti lan? Oha. Camper'a bak. Adamda sıfır görüntü. Hı. Sen bunu hak ettin dostum. Aha. Araç gidiyor lan. Nereye gidiyor ki? Oy.
Oy. Çok güzel spreydi yalnız. Çok güzel spreydi. Bunların birinde sekiz x vardı. Acaba keskin nişancı var mıydı bunlarda ya? Yok. Çok güzel oynadık yalnız burayı. Bunlarda da yok keskin nişancı. Tamamdır, gidelim. Nereye gidebiliriz? Şu bölgeye alalım. on altı kişi hayatta. Burak hasta yalnız bir. Aa, orası dolu. Bir tipe bak. Çok güzel. Buradan net görüş açım yok ya. Şuradan var mı diye bakıyorum da. Buradan da yok. Aha. Ben buradan bence görürüm. Oğlum nereden gördün? Gördüm seni. Sen bir bayılalım. Abi burası da çok kötü lan. Hiç görüş açısı yok. Gördüm. Lan ne yapıyor lan? Tiplere bak. Çok güzel, arkadaşın da yattı.
Ah be. Yapacak hiçbir şey yok abi. Ve son saniyede yandım ya. Yanmasam belki yine bir şeyler olabilirdi.